Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde bir şeyi atladım böyle. Direkt onu dikkat etmedim. Fakat bu derse başlarken gördüm ki burada iki tane item'ımız var. Gördüğünüz gibi. Yani iki tane yer var. Fakat bunları gösterememişiz başarılı. Daha sonra geldim hemen API'ye baktım. Dedim ki API yerler bir get isteği yapalım. Gördüğünüz gibi Budapeşte ve Tokyo şeklinde benim şu anda olan iki tane yerim var. Zaten geçen dersimizde API'ya biliyorsunuz Postman'den çağrılar yapmıştık. Siz de isterseniz eğer şu anda herhangi bir yer yoksa onu direkt olarak ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Hata alırsanız Mongo'yu ayağa kaldırmayı unutmayın diyorum. MongoDB'nin servisi ayağa kalkmalı. Peki sonra döndüm dedim nerede bir sıkıntımız var? Arkadaşlar sıkıntı şurada. Bu yerlerin şu tırnağı class'ın hemen içerisinde olacak. Yani li'ye ekliyoruz, class yerlerimiz var. Dolayısıyla bu class'ın içerisinde olacak ve daha sonrasında şöyle gelip F5'e basarsanız burada gördüğünüz gibi Budapeşte ve Tokyo sergileniyor. Her şey şu anda yolunda, güzel ve ben burada ana sayfa CSS'i açtım çünkü burada arkadaşlar küçük birkaç tane ne yapmak istiyorum? CSS class'ı eklemek istiyorum. Fakat şu anda şöyle üste alayım. Neden? Çünkü sizin okumanız daha kolay olsun. Sayfanın altına gelirse belki daha böyle zorlaşabilir. Ne yapacağım arkadaşlar? Yerlerimizi seçeceğim. Yerlerimizi seçtik arkadaşlar. Yerlerimiz class'ını vermiştik. Width diyeceğiz. Buna da bir %100 alsın. O kısmın %100'ünü aldıktan sonra height vereceğim. Ben 50 px ya da 60 px olarak o civarlar bir şey seçmişim. Line height önemli. Line height'i de 60 px olarak seçtim. Ve diyelim ki font size'ımızda 30 px olarak, bunlar hepsi benim kendi deneyerek bulduğum yerler. Padding'imiz var. İşte 0'a 20 px. Bunları CSS'ten hatırlıyorsunuz. Şu andaki görüntü bu şekilde. Şöyle geldiğimizde gördüğünüz gibi yapı bu şekilde devam ediyor. Tabii ki color'ım yine aynı color'dan devam ya da buraya şöyle bir seçim yapabilirmişiz. O şekilde gösteriyor. 08 08 08 olarak aldım ve cursor'ı pointer olarak seçmek istiyorum. Yani böyle el çıksın buraya geldiğimizde. Şu anda çıkmıyor. F5'e bastığımda gördüğünüz gibi burada bir bu şekilde yapı oluştu ve gelin buna bir de küçük hover efekti atayalım. Bunu nasıl yapıyorduk? Diyorduk ki uli <laughs> unordered list UL'nin içerisindeki li list itemlarını hover efekti ver. Hover efekti ne yapsın? Font size'ını üzerine geldiğinde mesela 35 px yapsın ve border radius'u Ben böyle bir şey seçmişim önceden. Şu anda açıkçası ne işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü border radius yok. Büyük ihtimalle oynuyordum. Oynarken o arada kaldı tabii ki. Bu şekilde de bir hover effect oluşturduk. Yeni yer ekle dediğimizde şu anda tabii ki yeni yer ekleyemiyoruz. Yeni yer ekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında da sileceğiz gibi böyle çağrılar yapacağız. API'mizi kullanacağız. O yüzden Atom'a geliyorum ve burada ne yapalım? Şöyle yeni yer ekle dediğimizde şunu kapatayım birazcık. <clears throat> Yeni yer ekle dediğimizde burada ne yaptık? Yeni yerimizi ekledik arkadaşlar. Yani direkt olarak yer ekleyi aldık. Fakat aynı zamanda bizim ne yapmamız lazım? Yeni şehir ekleyebilmemiz lazım. Şurayı şöyle birazcık kapatacağım şimdilik. Yeni yer ekle, bu yapıyı tekrar bir ele alalım. Önce yerlerin hepsini alıyorum. Daha sonrasında yerler ekle metodunu çağırıyorum. Yerler ekle metodundan yerlerin hepsini alıp tabii ki for each ile ne yapıyorum? Iterate ediyorum. Iterate ederken de yer eklemem. Tek tek yerleri eklemem lazım. İsteseydim bunu alıp buranın içerisinde yapabilirdim. Fakat öyle bir şey yapmak istemedim. Yine bir fonksiyon tanımladım. Neden? Bu şekilde yapıyı modüler hale getirdik. Ki bakımı da daha sonrasında kolay olsun. En altta da yeni şehir ekle. Artık yeni şehir eklememiz lazım. Yeni şehrin input'unu tabii ki value'sunu alıyoruz. Şunu şöyle artık ne yapalım? Geleyim şuraya bir şöyle yapayım. Ve ne yapacağız arkadaşlar? Burada artık yeni şehir ekle derken dolar işaretini bırakıyorum ve bir post isteği oluşturmam gerekiyor. Post isteğini nereye oluşturuyorduk? API yerler route'unu oluşturuyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla artık API'mizi kullanmamız gerekiyor. Burada bir virgül bırakıp bir data göndereceğiz. İsimim ne olacak arkadaşlar? Şu anda ismi gönderiyoruz. Tek önemli datamız o. Çünkü yer modelinde bizim aslında atadığımız isim var. Ziyaret ve oluşturulma tarihi generate edilebiliyor. İsime ne diyeceğim? Yeni şehir diyeceğim. Yeni şehir. Burada aldığım bu yeni şehri bu isim değişkenine bu şekilde atıyorum. Atadım. Dolayısıyla şu anda ne yapabilirim arkadaşlar? Burada bir aslında böyle parantez açtım, kapadım. Fakat gelin yolumuzdan caymayalım. Şöyle then deyip ne yapalım arkadaşlar? Promise kullanmaya devam edelim. Buraya arkadaşlar tabii ki bir callback function'ı oluşturacağız artık. Function deyip devam edebilirim. Fakat ES artık ECMAScript yapısı kullandığımız için şu şekilde arrow function'larla ilerliyorduk.
Şöyle callback function'ımı oluşturdum. Callback function'dan geriye ne dönüyor? Hatırlarsanız API projemizde de yeni eklenen şehir dönüyordu. Buna yeni şehir dememem gerekiyor. Yeni eklenen şehir. Bu artık yeni eklediğimiz şehir. Dolayısıyla bunu artık yer ekle fonksiyonunu da burada kullanabilirim. İşte modülerliğin güzelliği bu oldu. Tek bir yer eklemek için bir tane fonksiyonum vardı. Dolayısıyla buraya yer ekle deyip ne yapabilirim bu yer ekleye? Yeni eklenen şehri gönderebilirim arkadaşlar. Gönderdiğim zaman ne oluyor? Artık bizim için işlem hemen hemen tamamlanmış oluyor. Dolayısıyla ne yapabiliriz artık? Şöyle gelelim, F5'e basalım. Buna test diyeyim. Gördüğünüz gibi teste ekledik. Yani mükemmel oldu. Aynı zamanda sayfanın yenilenmediğine tekrar dikkat edelim. Şöyle ASD diyorum, sayfa yenilenmiyor. Neden? Biz burada Ajax isteği yaptık. Yani bir XHR isteği yaptık. XML HTTP request yaptık. Dolayısıyla sayfanın yenilenmesine gerek yok. İşte işin mükemmelliği bu tarafından geliyor. Direkt olarak istekle ben şu anda MongoDB'ye geldim burada. Yani şu anda bu veri tabanına kayıtlı JSON kullanıyorum. Yani şu anda yavaş yavaş web development aşamasında güçleniyorsunuz. Hani bu iş artık sizi daha böyle ne oluyor? Geliştiriyor. Dolayısıyla burada mükemmel bir olay oldu. Fakat beni rahatsız eden şey buraya bunu silelim tekrar. Bu burada durmasın eklendikten sonra. O da çok kolay bir işlem aslında. Dolar işaretiyle ne yapacağım arkadaşlar? Nokta koymayacağım tabii. Dolar işaretiyle ne yapmam lazım? Bizim o item'ı seçmemiz lazım. Bu da neydi? Bizim input'tu. Bizim input dedikten sonra value'sunu ne yapabilirim? Şöyle boş bir string değeri yapabilirim. Dolayısıyla şöyle yazalım. Neresi yazalım? İstanbul dedik, silinmedi. Neden silmedin? Hemen bakıyorum. Yenilememiz lazım. Şimdi değişiklik yaptık ya, onu yenileyelim. Burada diyelim ki Kadıköy'ü ziyaret etsin. Gördüğünüz gibi siliyor artık. Ve bu şekilde listemiz oldu arkadaşlar. İstersek şu 35'i nerede bizim şu hover efekteki 35'i gelin şöyle biraz daha büyük bir değer verelim. 60 px çok olur da 50 px falan yapayım, yenileyim. Şöyle daha böyle büyük gelsin. Yani bu, şu anda ilk API'mizi kullanarak, Ajax'ı kullanarak ilk isteğimizi arayüzümüzü oluşturarak yapabildik. Sayfayı yenilemeden ziyaret edilecek yerleri oluşturuyoruz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Gelecek dersimizde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.